Merhaba arkadaşlar. Önceki bir tane videoda bir oyuncak açmıştık. İtfaiye oyuncağı. Bugün bununla oynama videosu çekeceğiz. Bu arada dur. Daha videoda başlamaz başlamaz nasıl ateş etti kendisi. Bunun güzelliği varmış. Bu çıkıyormuş. Ve arkasında bu var. Şimdi bunu yapacağım. Şöyle sabitleyelim. Bakın. Yüzü böyle değişiyormuş. Böyle de bindiriyorum. Hadi aç. Aç. Bum. Arabayı vurdum. Viu, viu, viu. Vur. Dit, dit, dit. Dit, dit. Nereye gideyim? Şuradan gidelim. Araba kaza yapacağım. Bum. Kaza yaptı. Kaza yaptı. Ah, arabayı kaldırdım. Araba. Araba fena yaralanmış. Araba fena kırılmış. Adam da çok fena yara. Şey yapmış. Yarılmış. Ay, hastaneye. Tamam, iyileşti. İyileşti sonunda. Oley, bakın sapasağlam. Şey, arabayı da yapalım şöyle. Şurası çok dumanlı ve yanıyor. Hemen buraları söndürelim suyla. Vış. Tamam. Şuradan da koyalım dışarısı. Tamam. Arkayı da şöyle koyalım.
Yıkayalım arabayı resmen. Bütün şampuanları dökelim şuraya. Arabamızı yıkamak için. Bir şöyle şey yapalım fırçayla. Fırçayla temizleyelim. Şimdi suyla yıkayacağım. Araba pırıl pırıl oldu ve tamir ettim. Koydum. Bip bip. Bip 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 bip. Hayır. Bum. Tekrar kaza yaptım. Fazla yararı kalmadı. Araba tekrar sapasağlam. Hı, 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 hı. Şimdi vum, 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 vum. Hayır, uzaya çıktım. Hasta çok kötü yaralanmış. Evet. Çık, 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 çık. Hayır. Kaybettik hastamızı. Hemen onu ıslatalım, belki uyanır. Hemen ıslan. Dur, maskesini de çıkartalım. Şşş. Arabaya maskesini koyalım. Araba kırıldı zaten. Beş. Ya hop. Bana ne oluyor? Uyandı. Dıdız. Oley. Maskem nerede? Ay, arabam kırılmış. Şimdi bu kaç paradır araba? Araba 1 milyon. Tabii ki bu oyuncak. Gerçek sanmayın. Şimdi başlıyorum. Kaydırma yapacağım. Arabadan düştüm. Artık yeni arabam bu.
Şimdi bu ateş bombasını nereye atacağım? Şşş. Aa, araba yanıyor. Araba patlayacak yoksa hemen yangın söndürücüyü bum. Şurasını atmaya çalışacağım. Hı. Ve bum. Evet. Yaptık. Tekrar yerine takalım. Nereden takılıyoruz? Bay bay arkadaşlar. Bum. Bay bay.